Merhaba arkadaşlar. Bugün makinemizin 8. günü, yani yumurtalarımızın 8. günü ve embriyo oluşumunun rahat bir şekilde gözleyebileceğimiz bir gün. Şimdi sizlerle birlikte daha önceki videoda söylemiştim zaten. Yani ilk yumurtaları yüklerken kuluçka süresini hep beraber takip edecektik. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızda döl kontrolü yapacağız. Şuradaki ışığımızla. Şimdi ben öncelikle şu ışığı kapatayım. Sonra şunu yakalım. Makinemizi şöyle yavaşça bir açayım. Tabii öncelikle yumurtalarımızı dışarıya alacağız. Makine sus. Öncelikle yumurtalarımızı dışarıya alacağız arkadaşlar. Hatta şu şekilde yapalım. Makineden çok çıkartmayayım ben bunları. Zaten hepsini de şey yapmayacağım. En son sonuç olarak söylerim. Çünkü hepsini ben çünkü vakit kaybediyoruz biraz. Makinenin hiç soğumaması gerekiyor. Şöyle ben şuradan alayım. Evet, bakın küçük damarlaşmalar. Evet, bunda embriyoyu gözlemleyebiliyoruz. Bu sanki boş. Evet, bunda da damarlanmalar var. Videoda tam nasıl görünüyor bilmiyorum. Evet, şu şekilde. Evet, bakın bunda daha belirgin. Videoda tam görünmüyor. Damarlanmalar var. Aynı şekilde bunda da şöyle göstereyim.
Bunda da bakın bunda daha çok belirgin. Görebiliyor musunuz? Bunda da aynı şekilde dolu. Ben arkadaşlar bunun hepsine bakayım. Sonra tekrardan videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, kontrolü bitirdim. Yumurtaları koydum tekrardan içerisine ve 35 yumurtadan 3 tane boş yumurtamız var. Geri kalan embriyo oluşmuş görünüyor. İnşallah güzel bir çıkım alırız. Takipte kalın arkadaşlar. Yavruların çıkış videosunda inşallah atacağım. Şimdi makineyi kapattım, daha yeni yükselmeye başladı değerler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.